Kan şekeri, kandaki glikoz miktarıdır. Glikoz, besinlerden elde edilen temel enerji kaynağıdır. Kan şekeri seviyeleri çok yüksekse, bu diyabet olarak bilinir. Diyabet, ciddi sağlık sorunlarına yol açabilecek kronik bir hastalıktır. Kan şekerini düşürmek için evde yapabileceğiniz birkaç şey var. Bunlar şunları içerir: bol su için. Su, vücudunuzun glikozu emmesine ve kullanmasına yardımcı olur. Günde en az 8 bardak su içmek hedeflenmelidir. Lif bakımından zengin yiyecekler yiyin. Lif, sindirim sisteminizi yavaşlatmaya ve kan şekerinin daha yavaş yükselmesine yardımcı olur. Lif bakımından zengin yiyecekler şunlardır: meyveler ve sebzeler, tam tahıllar, kuru yemişler ve tohumlar, kompleks karbonhidratlar tercih edin. Basit karbonhidratlar, kan şekerini hızla yükseltebilir. Kompleks karbonhidratlar, kan şekerini daha yavaş yükseltir. Kompleks karbonhidratlar şunlardır: tam tahıllar, meyveler ve sebzeler, baklagiller, şeker içeceklerden kaçının. Şekerli içecekler, kan şekerini hızla yükseltebilir. Şekerli içecekler şunlardır: soda, meyve suyu, enerji içecekleri. Düzenli egzersiz yapın. Egzersiz, kan şekeri seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilir. Haftada en az 150 dakika orta düzeyde aerobik aktivite hedeflenmelidir. Düzenli olarak kan şekerinizi kontrol edin. Kan şekerinizi düzenli olarak kontrol etmek, seviyeleri kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilir. Kan şekeri seviyeniz çok yüksekse, acil tıbbi yardım almalısınız. Kan şekeri seviyeleri 300 mg/dl'nin üzerindeyse, diyabetik ketoasidoz olarak bilinen ciddi bir duruma yol açabilir. Diyabetiniz varsa, kan şekeri seviyenizi kontrol altında tutmak için doktorunuzla birlikte çalışmanız önemlidir. Doktorunuz, kan şekeri seviyelerinizi yönetmenize yardımcı olacak bir tedavi planı geliştirebilir. Bu bilgiler, kan şekerini düşürmek için evde yapabileceğiniz bazı şeyleri özetlemektedir. Ancak bu bilgiler tıbbi tavsiye değildir. Kan şekeri seviyenizle ilgili herhangi bir sorunuz veya endişeniz varsa, doktorunuzla konuşmanız önemlidir.